İkinci dalgaya karşı alınan önlemlerin ekonomiyi yavaşlatmasına rağmen ek Amerika mali paketinin çıkmaması piyasaları baskılamaya başladı. Salgının yeni merkezi Avrupa'dan dünyaya yayılan satışlar görüyoruz. Mavi dalga senaryosu Amerika hisselerindeki satışları sınırlıyor. Cumhuriyetçilerle demokratların birbirine üstünlük sağlayamadığı karakolda biten bir seçim senaryosunda piyasalardaki satışlar sertleşebilir. Türkiye varlıkları PPK kararı öncesi dünyadan pozitif ayrışmayı sürdürüyor. MSCI Türkiye %0,8 yükselişle en güçlü gelişmekte olan Avrupa borsaları arasında yer alıyor. Doların küresel olarak zayıflaması ve faiz artışı beklentisiyle güçlenen Türk lirası, Borsa İstanbul'da bankaların öncülüğünde bir yükselişi tetikliyor. Banka hisseleri son bir haftada %9 yükselerek sanayi hisselerini %8'e yakın yendi. Dünya borsalarındaki satışlara paralel Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılış bekliyoruz. Saat 14'teki PPK toplantısında beklediğimiz gibi 200 baz puan faiz artışı gelirse Türk lirası ve bankalar güçlenmeye devam edebilir. Borsa İstanbul için destek ve direnç olarak 1200 ve 1225 seviyeleri öne çıkıyor. Güçlü risk iştahı ve yüksek faiz artışı senaryosunda dolar Türk lirasına karşı ilk aşamada 7.76 seviyesine gerileyerek yükseliş trendinin kırıldığını teyit edebilir. Sonraki ana destek olarak 7.70, 7.59 ve 7.50 seviyeleri öne çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.